Mustafa Sarıgül. Mustafa, herkes bana yazıyor. Bütün çocuklar bana yazıyor. Sen ne yaptığının farkında mısın? Sen ne yaptığının ve nelere sebebiyet verdiğinin farkında mısın Mustafa? Roblox'u açacağım diye diye çocukların hayallerini süsledin, çocukların heyecanını kabarttın, çocuklara gereksiz yere umut verdin, ümit verdin Mustafa. Ve sonuç yakın korumanın içindeki duygular gibi hüsran. Sen bu hayata insanları kandırmak için mi geldin Mustafa? Sen kendi korumasını yarı yolda bırakmış insansın Mustafa. Bu çocukları hayda hayda yarı yolda bırakırsın Mustafa. Bu çocukların hepsi şimdi bana yazıyor Mustafa. Diyorlar ki Mustafa Sarıgül'le ringe çık abi. Diyorlar ki abi bizim hakkımızı sen savun. Diyorlar ki Mustafa bizi yarı yolda bıraktı. Diyorlar ki Mustafa sahtekar çıktı. Sen bir milletvekilisin Mustafa. Sen bu topluma hizmet etmek için milletvekili yemini ettin Mustafa. Bu işi nasıl temizleyeceksin Mustafa? Sen insanları sırtlarından vurmaktan, bıçaklamaktan bıkmadın mı Mustafa? İzliyorduk lan seni. Meclisteki konuşmalarını izliyorduk. O kadar oy verdik. <laughs>